HSK Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Kamil Erkut Güre yaşamını yitirdi. HSK Yargıtay Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan 55 yaşındaki eski İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Kamil Erkut Güre yaşamını yitirdi. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı görevinde de bulunan HSK Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Kamil Erkut Güre, geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Güre'nin geçen hafta pazar günü Kastamonu'da kalp krizi geçirdiği ve bir hafta yoğun bakımda tedavi gördükten sonra dün hayatını kaybettiği öğrenildi. Kamil Erkut Güre için sosyal medyadan taziye mesajı yayımlayan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, geçirdiği kalp krizi sonucu tedavi gördüğü hastanede vefat eden Yargıtay Savcısı Kamil Erkut Güre'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır dilerim. Rabbim, merhameti ve mağfireti ile muamele eylesin. Mekanı cennet, makamı âli olsun, dedi. Güre'nin cenazesinin yarın Karşıyaka Beşikçioğlu Camii'nde toprağa verileceği belirtildi.